Obje Dergi Sesli Makalelere hoş geldiniz. Sevgi her zoru aşar. Geçen hafta makalemi bitirdiğim bu cümleden devam etmek istiyorum. Önce sevgiye bakalım. Sevgi, insanları birbirine yaklaştıran ve içsel olarak bağlayan doğal bir ruhsal eğilim, etkin bir güç. Hatta güven, dostluk, bağlanma, sempati, şefkat gibi duygu ve eğilimlerin temelini oluşturan ve tüm yukarıdaki unsurları içinde barındırma kabiliyetini gösterebilen ağırlığı yüksek bir kelime. İki basit örneklemeyle anlatmaya çalışacağım. Kaldı ki sevgi kelimesini anlata anlata bitiremeyeceğimiz de muhakkak. Gelin bir hayal kuralım. İlgi duyduğunuz bir insanla bir akşam yemeğine çıktığınızı düşünün. Şarabınızı yudumlarken sohbet ettiğiniz sırada karşınızdaki insanın telefonunu sessize alıp masaya ters bıraktığını fark ediyorsunuz. Sizin bunu fark ettiğinizi anlayınca mesajlara cevap vermemek için internetini kapattığını söylüyor size. Biliyorum, çokça etkilendiniz bu hayalden. Devam edelim. İçsel olarak işte budur deyip çok güzel bir ilişkiye yelken açıyorsunuz. Bir süre sonra mutlu ilişkiniz devam ediyor. Sonrasında öyle bir hale geliyor ki artık büyük harfler başlıyor. Bağrışmalar, tartışmalar, belki de kavgalar. Kısacası sizin için sessize alınıp internet kapatılarak gördüğünüz o olağanüstü saygıdan ve sevgiden bir anda önünüzde yapılan bir telefon görüşmesinde hoparlörün sesinin kısılmasına uzanan bir sevgisizliğe dönüşüyor. Ve peşi sıra ayrılıklar ve hatta evliyseniz boşanmalara varan sonuçlar. Peki gelelim sevginin her zoru aşma kısmına. Bu sevgisizlik gerginliğin etkisiyle büyük harfe, yani bağırmaya. Bağırmanın karşı etkisi bir süre sonra hissizleşmeye dönüşüyor. Ha bağırmışsın, ha bağırmamışsın etkisi de diyebiliriz. Belki biraz da yok saymalar. Büyük harfle konuşmanın diğer bir etkisi de bağırırken düşünememektir. Bağıran insan aynı anda düşünemez. Neden bağırmayı tercih ettiğinizi keşfetmeniz gerekiyor. Niteliklerinizi hatırlayıp doğru kelimeyi seçerek, doğru vurgulamaları yaparak ve beden dilinizi koordineli kullanmanız gerekiyor. Kaldı ki karşınızdaki çocuğunuz dahi olsa bunu yapmamanız gerekiyor. Hakikaten konu madem çocuklara geldi, gelin buna da bir örnekleme yapalım.
Ebeveyn olarak yemek hazırlıyorsunuz. Yemeği tabağa aldınız. Bir sonraki adımınız direkt yemek hazır diye bağırmak. Çocuğunuz gecikince de hadi bak soğuyor gel artık ve sonrasını siz biliyorsunuz zaten. Evet, yemeği yaparken emek harcadınız da bir de şunu denesek, yanına gitsek, çocuğun saçını okşasak, öpsek ve kulağına hafif bir tonla yemeğin hazır canım seni bekliyor desek. Bunu kesinlikle yapmanızı ve farkı görmenizi istiyorum. Kısacası seni seviyorum cümlesi çok kutsaldır. Bu cümle o kadar kutsaldır ki söylenmesi gereken tek bir yer vardır. Sözü söylediğiniz insanı bir mabet ilan etmek gibi olmalı. Hatta varlığına her daim şükretmeli ve sahip olma gururunu içsel olarak yaşamalısınız. Sevdiğiniz insandan yeri geldiğinde af dilemelisiniz. Sizi rahatsız eden tüm konuları biriktirmeden anında konuşarak çözüme kavuşturmanız ve tartıştığınız konularda bir uzlaşıya varmanız gerekiyor. Seviyorsanız aklınızdan çıkarmamanız gereken bir tek şey var. Yaşadığınız hayat ve sevginiz bir ön izleme değil, gerçeğin ta kendisi. Sevgi dolu günlerinizin sağlıklı olması dileklerimle. Umut Nisanoğlu.